Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Backrooms'a gideceğiz. Evet, Backrooms. Yeah. Arkadaşlar hazır mısınız Backrooms'a gitmeye arkadaşlar? Arkadaşlar gidiyorum için hazır mısınız? Aldık hadi. Ah, gidiyoruz. Güle güle anne, ben Backrooms'a gidiyorum.
Where do you think you're going?
Aha. Olmadı arkadaşlar. Oradan geliyor. Sanki ben hiç oradan gelmeyeceğim anne. Aa, koşun, koşun arkadaşlar, koşun. Koşmuyor bizimki. Ana. Gelmiyorum lan anne. Stop. Gidiyoruz arkadaşlar annem. Kapıyı açmadı, yeter lan. Allah'ım ya. İçeri gireceğim bir daha. Oo. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oh, oh. Anne bizi alıyor. Anne bizi bulman için 40 paça yapıyor. Anak nak nak. Nak nak diyorsun ama o zaman niye konu? Pes etti arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Anne be. Senin ruhun bile duymayacak şimdi bunu.
Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Oh, yeter ya. Açtık en azından burayı. Güzel ya. Backrooms'a gitmek istiyoruz. Arkadaşlar, Backrooms'a gider miyiz? 5 kere kaçırıyordum çatıdan. Yine olmadı arkadaşlar. Hayır anne, hayır. Çömel çömel çömelmiyor arkadaşlar, çömelmiyor. Koşmuyor. Bekle. Stop, ne oldu? Arkadaşlar, yine olmadı ya. Gel beni yakala anne, ne olur beni yakala ya. Anne, ne olur beni yakala, yine olmadı arkadaşlar. Anne gel. Ne olur gel. En baştan yapıyoruz.
This is the third time already.
Lan! Lan nasıl lan? Lan kaçıyordum. Lan! Ben kaçtım, ben kaçtım. Ah, hepsi o köpeğin yüzünden ya. Tek bir son kalmıştı ya. Mod menü açacaktık ya. Son bir son kalmıştı, onu yapsam açılıyordu ya. Oyun mu ne ya?
I need to find a House.
Oyun mu ne ya? Oyun mu ne ya? Ya baba ya.
You're going to get it now. Gotcha. Do 20 squats quickly.
Yapmıyorum lan bak. Ampul oldu. Ben ampul istiyorum.